Osmaniye'de yaşayan kadın girişimci Ebru Ceyhan, tavuk çiftliği kurma hayalini devlet desteğiyle gerçeğe dönüştürdü.
İl Tarım Müdürlüğü'ne müracaat ile başladı. Sağ olsunlar arkadaşlar çok yardımcı oldu. Bir yıllık bir süreçti. Çok kolay değildi ama çok keyifliydi.
Çocukluk hayalini gerçekleştirmek için 2024 yılında Kırsal Kalkınma Yatırımlarının Desteklenmesi Programı'na başvuran Ceyhan, işe 20 milyon liralık yatırımla başladı. Osmaniye İl Tarım ve Orman Müdürlüğü de bu süreçte kadın girişimciye destek oldu.
Bizi hiç yalnız bırakmadılar. İnşaatımızı her bir haftada bir gelip kontrol edip mühendislerle, mimar arkadaşlarla haftada bir kere muhakkak her şeyi test ederek, gözden geçirerek birlikte devlet kurum ve kuruluşları ile özellikle İl Tarım Müdürümüz ve oradaki veteriner arkadaşlarımız, mühendis, mimar arkadaşlarımızla bu süreci tamamladık.
Yatırım için %50 hibe desteği alan Ceyhan, 30 bin hayvan kapasiteli 1,7 dekarlık kapalı alana sahip tavuk çiftliği kurdu.
%50 hibe desteği aldım devletten. İlk başta zaten inşaat bittikten sonra %50 destekleyeceklerini söylediler. Aynen o şekilde. Veterinerleri, ondan sonra işte tüm mühendisleri, müdürleri, arkadaşlar olsun. İnşaat sürecinde de zaten full yardımcı oldular.
Kanatlı hayvan sayısını 28 bine çıkaran Ceyhan, hedefinin tesisini büyütmek olduğunu belirtti.
Öncelikle ikinci katını çıkarmak istiyorum. Daha sonra bir başka köyde düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi çocukluk hayalimdi. Yıllardır çocuklarımı büyüttükten sonra çiftlik istiyordum. Kanatlıyı da çok sevdim. Aldığım eğitimlerde de bu işin çok keyifli olduğunu gördüm. Daha inşallah ikinci, üçüncü, dördüncü ilerleyeceğiz.